Beslenme çok önemli bir konu. Hani denir ya, ne yiyorsan osun. Gerçekten öyle. Benim dönemimde tıp fakültesinde okurken beslenmeyle ilgili böyle dişe dokunur derslerimiz yoktu. Şimdi değişti. İhtisas yaparken de çok üzerinde durmadığımız bir konuydu. O bilinci oluşturduk tabii ki. Fakat bunun arka planında da büyük suistimaller var. Bir endüstri var. İşte glutensiz, yağsız, unsuz, şudur budur endüstrisi. Bence o analarımız babalarımız dönemindeki üç beyazdan uzak dur, un, şeker, tuz denirdi ya. Bence hala geçerli bu. İnsan bedenini dinleyecek, ne rahatsız ediyorsa ondan uzak duracak. Çölyak gibi davranmaya, sıfır glutenle beslenmeyi sürdürme asla doğru bir şey değil. Dokunan şeyden uzak durursunuz, bu yeterli olacaktır.